Evet, bakalım bugün hangi arkadaşımız kapımıza ne bırakmış acaba? Allah razı olsun bütün eşten, dosttan. Hiçbir zaman kapımız boş kalmadı. Bu koronayı bu dostluklarla inşallah yeneceğiz. Bakalım bugün kim ne getirdi? Aa. Allah binlerce kez razı olsun eşten, dosttan. İnsan bugün de anlıyor. Artık iyiyiz, bırakmayın desek de yine sağ olsun komşular, arkadaşlar bir şeyler bırakıyorlar. Ne getirmişler bakayım. Üzüm. Üzüm getirmişler. Evet. Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum. Komşum aradı. Kapıya bir şeyler bıraktım dedi. Ya Allah razı olsun hepsinden. Hiç bizi yalnız bırakmadılar. Ha, su da bırakmışlar. Evet. En çok zaten sıvı de kullanmak gerekiyor bugünlerde. Oo, böyle bir şeyler getirmişler. Allah razı olsun hepsinden. Allah hiç kimseyi bu hastalıkla sınamasın ya Rabbim. Olanlara da şifa versin. İnsanın eşinin, dostunun olması çok güzel.